Gel. Bak koydum. Sara sakin ol.
Evet arkadaşlar Sahra ilk defa kuşa dokundu.
Al.
Biraz koruma kalkanı falan giydi ama kuşuyla birlikte.
Ben de. Al.
Hiçbir şey alayım, alayım mı?
Korkma korkma. Tamam alıyorum. Al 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 tamam abisi al.
Al.
Aldım.
Ben de.
Sahra kuş kuşla buluştu.
Al.
Kafası.
Al.
Var mı var mı aldı tamam.
Aldım.
Ben de.
Bak burada elimde.
Bu kadar.
Ben de.
Bak, alıştın mı?
Ben de alacağım.
Gel parmağına koyayım.
Sahra hiçbir şey yapmıyor.
Sara baksana.
Sadece varlığını hissediyorum.
Bak ben de halay bile çekelim
Bak o da çekiyor halay kanatlarını kaldırıyor. Sahra.
Bak bak Sara izle.
Kay, kay. Elini
Tam koluna istiyor. Koy koluna abisi.
İn bakayım. İn bakayım. İndi.
Sahra.
Bak gel şapkanı çıkart.
benim kafama koydular.
Sal. Bak insana gel.
Tamam korkuyorsa zorlamayın. Yavaş yavaş alışacak.
Kafasına çıkma.
İyi misin? Alıştın mı? Evet, Sahra bayağı alıştı. Bu kaçıncı? Üçüncü alışın değil mi koluna?
Dört.
Bilmiyorum.
Dört müymüş?
Dört. Bir kere de kafasını yok. Üçüncü, üç kere kolunu aldı bir kere kafasını.
Dur bakayım bir dakika. Dur- Sahra.
Sara bak elini çek hiçbir şey yapmıyor zaten.
Gelmiyor yüzüne. Uçarsa direkt bize uçacak.
Hayır, hayır, hayır.
Tamam kafan öyle kalsın ama bize uçacak direkt yani. O yüzden korkmana gerek yok. İyi mi?
E, Rahatsız iyiymiş. İyi değil mi şu an? Gel kafana koyayım.
Stres yaptı. Stres babacığım stres.
Stres. Gel aslanım benim gel.
Ya şimdi gözlerini aç ama gözlerini görelim senin biz. Aç gözlerini.
Hayır.
Kafası terlemiş Sahra'nın.
Sara sana hiçbir şey yapmıyor.
Saatlerdir montla duruyor evin içinde.
Alayım mı?
Sıcacık ev.
Almıyorum.
Hı hı.
Tamam, Gel seveceğim biraz.
Evet, Sahra'nın şey kuşun yuvası Sahra'nın kafası oldu.
Bırak bırak.
Ne bize?
Ha bir de böyle şu folluk gibi durdu ya.
Evet. İyi misin?
Elif Gül'e de koyak mı?
O korkar ya. Konuşarak cevap verebilirsin kızım. Ağzında değil kuş kafanda. Konuş.
Sıçar, sıçar mı?
Şu an sıçma gibi bir durum yok. Zaten montun yıkarız bir şey olsa da.
Al, al.
Kaşınıyor şu an. Bak Efe'nin elini de kaşıyor.
Konuşma.
Çok sevdi senin kafanı. Alıyor alıyor dur.
Aldım aldım.
Kaşınıyordu tam sen al dediğinde. Bana bak.
Bana ver.
Aldık aldık. <laughs> Terledin aç şapkanı be.
Al ısırsın bir şey yapmıyor. Bak bak.
Güzel miydi?
Elime dokunsana.
Of nasıl terlemiş.
Bak ısırıyor elimi.
Balım benim.